Adadan kaçmak için yüz buton var ve bir tane buton adadan kaçmamıza yarıyor. Bakalım fakir ve Enes doğru butonu bulup lav adasından kaçabilecek mi? İyi seyirler. Hepinize merhaba Örümcek ailesi. Bugün gördüğünüz gibi yüz tane gizemli butonun olduğu bir adadayız ve bu adadan kaçmak için arkadaşlar bu butonlara tıklayıp çıkış kapısını bulmaya çalışacağız. Bakın şöyle tıklayacağız ve içinde gizemli eşyalar da var. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Aha, bu ne? Oha, dönüşüm kağıtları çıktı. Şimdi bunları kurtlara dönüşebiliriz ama bakalım başka ne çıkacak? Aha. Allah, zehir çıktı. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şanslı butonlar var ve bunlara tıklayacağız. Tabii ki de arkadaşlar tek girmedim. Şunu ben bir alayım. Bu ne? Aha, yeni bir asa gibi bir şey çıktı. Enes'le aynı anda girdik arkadaşlar. En erken tamamlayan bu oyunun kazananı olacak ve arkadaşlar kaybeden cezalı bir video çekecek. Şimdi hızlıca şöyle devam edelim. Bu nasıl bir şey? Aha, bunlar ne? Oy, bombalar çıktı arkadaşlar. Altın bomba bir de patlayacak mı? Hadi. Oy, çok güzel. Şunları ben bir yukarı kaldırayım. Bunları alalım şöyle. Hemen devam edelim. Etrafta bir sürü buton var arkadaşlar. Bir tanesi çıkış butonu. Aha, bu ne? Oy arkadaşlar şu ghostlara bakın. Çok. Oha, bunlar normal de değil. Allah.
Arkadaşlar bugün fakirle butonları bul ve bulunduğun yerden kaç oynuyoruz arkadaşlar. Doğru butonu bulursak buradaki lav adasından kaçıp kendi dünyamıza gideceğiz ve oyunu kazanacağız. Arkadaşlar beni tutuyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumlara üç yazmayı unutmayın çünkü ben kazanacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Hemen ilkine tıkladım. Abo bu ne? Allah, gittiğim yere T N T yağacak şimdi, çok şanssız başladık. Hadi bakalım, İnşallah iyi bir şey. Allah, bu ne? Abo, dondurucu soğuk blaze'ler var. Kaç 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 kaç. Şöyle tıkladım. Hadi güzel bir şey. Aha, bu ne? Abo, beni koruyacak kocaman bir kardan adam. Gel gel kardan adam, bunlar bana saldırdı. Aa, arkadaşlar nasıl saldırdı? Aa, hiç hiç korumalı değilmiş.
Tıkla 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 şöyle. Allah, buna dokunmuşuz. Şöyle ben basıp geçeyim arkadaşlar en iyisi. Aha. Oha, bu ne? Arkadaşlar şu ana bizi koruyan kardan adam. Git koru bizi. Şöyle bakalım, buna tıkladık. Etrafta şu mora tıkladık mı? Bu mora da tıklamışız arkadaşlar. Aha, şuradaki kırmızıya dokunmadık bile. Hadi güzel bir şey çıksın. Allah! Hadi bakalım. Allah! Oha! Şu boğa çıktı. Kaç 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 kaç. Kendimizi güçlendirdikten sonra saldırırız ancak. E, aha, gördüğünüz gibi karşıda bir tane daha var. Hemen şunu astım. Ne oluyor? Aha, can yağmuru ama canımız az değildi. Ay, boğa geliyor, boğa geliyor. Kaç kaç.
Koş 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 koş. Başka yerde buton. Aa, karşıda da var. Oraya da gidelim. Etrafta var mı başka? Hop, hadi güzel bir şey. Aha, bu ne? Gelin bakalım sizin üstünüzde deneyeyim ama ondan önce şuradaki butona da tıklayalım. Hadi. Aha, bu ne?
Güzel bir şey. Yenileme geldi arkadaşlar, Recen. Alın bakalım. Ha? Böyle kafanıza yıldırımları indiririm. Ben bir kaçayım ama yine de. Geliyorlar mı? Hop bekle, on saniye, kaç saniyesi kaldı bunun? Hop bir daha vurduk.
Tıkla bakalım. Hadi hepsine tıklamadık mı? Hadi. Bunların hepsine dokunuldu arkadaşlar. Hop. Aha bir tane daha dokunduk. Bu ne? Peri mi? Aa bir tane peri geldi. Oy, koruyucu perilerimiz de var artık arkadaşlar. Şimdi şu kalenin içine bir girelim, belki oradadırlar. Geliyor bunlar. Oha arkadaşlar hala can yağmuru yağıyor. Dur şuna da tıklayalım bakalım ne çıkacak. Oha! Bu ne? Bir tane melek geldi.
Merhaba dostum, bundan sonra senin koruyucunum.
Allah çok iyi. Arkadaşlar bakın bize bir sürü şey verdi. Hemen şöyle göstereyim. Bakın ateş direnci, sonra kendinden direnç, can yenileme. Hop hadi bakalım bundan ne çıkacak? Kötü bir şey çıkmasa. Oo çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. İyi gidiyoruz şöyle. T N'T'ler patlayacak. Hop Allah. Tıkladım bakalım. Bundan ne çıkacak? Abo bu ne? Arkadaşlar alev zombileri. Hadi iyi bir şey çıksın. Yoksa ben bunları nasıl öldüreceğim? Şöyle tıkladık. Abi bunlar beni yakacak durmadan. Şuradaki düğmeye tıkladım mı? Hadi aa bununla tıklamışım. Şuna bakalım. Hadi birinizden birisi güzel bir şey. Allah bu tavuklar geldi bu sefer de. Kaç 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 kaç. Şuna tıkla. Hadi güzel yeşil bir şey. Arkadaşlar bugün çok şanslısız sanırım.
Çok güzel arkadaşlar, süper. Devam edelim. Ana bu ne be? Aa, can mı çıkıyor buradan? Allah, hani? Neyse hop bastım bakalım. Allah kaç kaç, güzel zehirlendik. Buna tıkladım. Ah güzel. Çok kötü zehirlendik. Hadi bakalım iyi bir şey. Abo saniyesinde öldüm.
Hop hadi. Allah full. Abi bu full kötü şu an arkadaşlar. Full kötü, zehir şişeleri de düştü. Şuradan devam edelim. Hadi. Tıkla. Hepsine tıkladık mı? Aa buna da. Aa güzel. Bir şey çıktı. Alayım şunu bir. Bu ne? Ben şuradan bir uzaklaşayım. Aha tamamdır arkadaşlar. Ender silahı çıktı. Şuna da tıkladım. Abi bunlar çok kötü. Ben şöyle bir kaçayım. Peşimden geliyorlar hala. Hadi bakalım görüşürüz. Hop. Devam. Etrafta. Aha bir tane daha buton buldum. Bas bakalım. Hadi. Aa bu ne? Oo arkadaşlar otomatik atar. Aa, ne oluyor orada be? Karşıda bir tane daha var. Hadi bakalım çıkış kapısı butonu olsun. Bu ne? Aha. Oo daha yukarı zıplayabiliyoruz. Slime botu verdi. Şuna bakalım. Ne çıkacak bundan? Allah bu kötü bir şey arkadaşlar. Kırmızı yazı çıktığı zaman kötü bir şey geliyor. Şöyle gidelim bak.
Ben bir daha gireceğim arkadaşlar, tamam mı, fakire söylemeyin. Allah bas bakalım şöyle.
Şimdi Hop. Hadi. Aha güzel. Oo, topla topla topla. Arkadaşlar şunları hemen alalım. Yağmura bakın. Köm kömür çıkıyor ama yok yok, zümrüt de var arada. Hop topla şunları, topla topla. Arkadaşlar hem oyun oynuyoruz hem zengin oluyoruz. Şunları alalım. Başka var mı? Aa düşüyor, daha düşüyor, topla. Başka? Hadi daha. Ana bitti. Hop ne oluyor burada bilmiyorum ama biz şuradan devam edelim. Tıkladık, bakalım ne çıkacak. Allah yağmur, T N T yağmuru mu? Aynen öyle. İyi kaçtık ondan. Hadi bakalım. Bastım. Lan ne çıkacak? Allah! Oha! Bunlar çok sıkıntılı. Bizi görmesinler. Hemen şuradaki düğmenin birisine bastım. Allah! Bu daha kötü. Bu ne? Ana! Şeytani tavuklar peşimde. Kaç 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 kaç. Etrafta başka buton var mı? Dur şuna tıklayalım. İyi buton, bir şey, güzel bir şey ver bana. Aha Allah arkadaşlar. Üçte üç. Üçü de çok kötü. Allah kaç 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 ya. Şöyle hemen. Aha bir tane buldum. Hadi Allah'ım güzel bir şey. Aha bu ne? Oha sihirli asa verdi. Çok iyi, tamam. Tamamdır arkadaşlar. Etrafta böyle şöyle yapalım. Aha. Oy çok güzel arkadaşlar, uçuruyoruz uçuyoruz. Hop tavuklar uçmuyor normalde ama bu asayla uçurabildik. Yıldırım yağacak arkadaşlar. Hop can yağmuru çok güzel. Bastım. Hadi güzel bir şey. Aa bu kaç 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 kaç. Kırmızı. Allah arkadaşlar etrafımda kırmızı creeper'lar var. Bunlar baya kötü. Uçurayım mı bunları birazcık? Hop uçurduk arkadaşlar. Uçarken vuralım gitsin. Allah Allah ne oluyor? Hop can ye can, canımız gidiyor. Şunu içeyim. İçtim bunu ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Kaç kaç kaç. Öldürdük. Hadi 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 bakalım, tıklamadığımız butonlar var hala etrafta. Seni de ben bir uçurayım. Uç bakalım. Ay kaç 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 kaç. Oh öyle ölürsün. Arkadaşlar benim acilen saklanıp canımı doldurmam gerekiyor. Hadi bakalım inşallah güzel bir şey çıkar. Aha iyi iyi güzel. Arkadaşlar bu düğmeye bastığım zaman işaretlediğim yere T N T yağacak. Hatta Allah arkadaşlar. Şu bir gitsin. Attım bakalım. Aha. Şimdi gelecek mi? Bir tane T N T mi? Abo çok kötü. Şuna basalım. Hadi. Ne çıkacak? Aha. Abo dur dur. Ana kaybettik ya. Umarım Enes çok kötüdür arkadaşlar da o yapamamıştır ya.